Selamın aleyküm. Bugün bir büyük kutu, bir mega kutu topladım. İlk defa böyle girmek istedim. Neden? Ben de bilmiyorum. Hemen başlayalım. Mega kutudan başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. beş yazdı, beş yazdı. Beni çıldırtıyor artık. Büyük kutudan da mı çıkmadı? Arkadaşlar. Bir şey anlatacağım. Supercell. Burada hadi bir ver bari. Bir var. altı tane daha gizemli var. beş gizemlinin beşi de duruyor. iki tane kromatiği de çıkarmışız. O kadar. Yine oranlara bakalım. Mega kutu. Mesela bak. sıfır elli sekiz destansı, sıfır yirmi altı gizemli, sıfır on bir efsanevi. Bu da aynı. Ne yapalım yani? Şu altınlarla geliştirme hariç bir şey yapılsaydı keşke. Çünkü altınlar doluyor. Ben de basmıyorum. Geliştirme yapmıyorum. Neyse. <clears throat> Sevgiyle kalın. Bir dahaki kutu açılımı video olursa bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.